Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yeni bir canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ee, Hamza Yardımcıoğlu, Cem Özak ve ben Ferit Atay her cuma akşamı olduğu gibi karşınızdayız. Tabii bu akşam genel olarak dünyaya bakacağız. Ee, küresel çapta yaşanan ekonomik ve siyasi anlamda krizlerden e, bahsedeceğiz. Biliyorsunuz çünkü bir taraftan özellikle Trump sonrasında değişen siyasi politikalar, diğer taraftan baktığımızda Avrupa'nın giderek yalnızlaştırılması ve daha önce dost olanların şimdi düşman olması. İlginç gelişmeler var. Hatta son dakika haberini verelim. Birçoğunuz görmüştür. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile A B D Başkanı Trump'ın görüşmesi vardı biliyorsunuz. Abartmıyorum. Kavga çıkmış. Ajanslarda böyle geçiyor. Küresel çapta haberlere bakıyoruz. Bir ciddi tartışma, bir kavganın e, çıktığı ve bütün e, masada olan anlaşmaların, hatta bir kalem varmış falan derken hepsinin e, iptal olduğu, anlaşmaların masadan kalktığı e, ve e, Zelenski'nin bu skandal tartışmanın ardından Fox News'e de e, birazdan özel röportaj vereceği de e, açıklandı. Bakacağız, takip edeceğiz. İlginç değil mi? Bakın böyle bir kriz. Acaba ne oldu? İşte biz de bu akşam bu çerçevede dünya nereye gidiyor e, sorusunun cevaplarını arayacağız. Tabii bütün bu gelişmeler özellikle e, piyasaları, yani şimdilik diyelim, şimdilik olumsuz yönde e, etkiliyor. Peki bundan sonra ne olacak sorusunun cevaplarını da arayacağız. Hamza Yardımcıoğlu ve Cem Özak'la beraber hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada birazdan sevgili seyirciler iki tane kapak vereceğim ekrana. Birisi Fransa'dan, diğeri e, Amerika'dan e, ve tabii İngiltere'den de aynı şekilde başka bir dergi anlamında. E, bir Fransa'da Le Point dergisinin bir kapağını yayınlayacağım. Ondan sonra The Economist dergisinin kapağını e, yayınlayacağım. İlginç mesajlar var yaptıkları kapaklarda. O birazdan geleceğim ama şu krizi bir konuşalım bakalım. Ne oluyor? Nasıl okuyorsunuz? Sevgili seyirciler siz de yazın yorumlara lütfen. Zelenski, Trump e, krizi ve etkileri. Evet Hamza, sana başlayalım.
Evet. Ya şimdi beyler, e, sen dedin ya kavga çıkmış falan. Yani ben onu tarif etmek için kullanacağım kelime şu olurdu. Çok net söylüyorum yani. Tam abartısız söylüyorum. Resmen bildiğin adamı oraya çağırmışlar. Beyaz Saray'a, Zelenski'yi. Kameraların önünde bir şov yapmak için. Belli yani. Adamın resmen ağzına sıçtılar.
Bağırdılar, fırça attılar. Yani Donald Trump diyor ki buna, diyor sen üçüncü Dünya Savaşı'yla kumar oynuyorsun. Sen halkının hayatıyla kumar oynuyorsun. Ondan sonra böyle bayağı böyle sayıyor, tamam mı? Yüksek sesle falan konuşuyor hatta. Ondan sonra başkan yardımcısı devreye girdi. Donald Trump'ın yardımcısı. Bu sefer bu buna fırça atmaya başladı. Dedi sen geldin de teşekkür ettin mi bize bilmem falan filan bağırmaya başladı. Ondan sonra Zelenski dedi ki sesini yükseltirsen dedi. Tam o esnada Donald Trump devreye girdi. Dedi sesini yükseltmiyor falan diye bağırarak. Ama ya bildiğin yani bu ama şey oldu, havada uçtu yani birazdan birbirine girecek herhalde bunlar falan diyorsun.
Ne oluyor?
Sonra kameraları çıkardılar, tamam mı? Yani ne, hani o diyor ya, sesini yükseltme falan, hani o, o şeye geldi. Bir tam bir şey diplomatik skandal yani, bildiğin skandal yaşandı böyle bütün dünyanın gözü. Ama bunu kurgulanmış belli yani. Bunu önden oraya niye davet ediyorsun yani böyle bir diyalog geçecekse. Hatta şöyle söyledi. Dedi ki gerizekalı başkan dedi sana o kadar para gönderdi dedi. Biden'ı kastediyor. Tamam mı? Aynen böyle konuşuyor. Ondan sonra zaten biraz iler, konuşma ilerisinde aptal Biden işte o kadar şey yaptı sana, sen bir anlaşma yapamadın falan. Yani ne, ne laflar havada uçtu. Neyse böyle son dakika gelişmesi. Bunu söyleyelim. Ama bütün bunlar olurken çok enteresan bir şekilde dünden beri, özellikle dünden beri piyasalarda acayip bir korku hakim. Bu da abartılı değil. Tam literal olarak söylüyorum. Hatta Ferit, duygu endeksini verirsen orada da direkt extreme fear, yani aşırı korku düzeyinde olduğunu şu anda bütün piyasalarda, dünya piyasalarında bunu C N N e, duygu endeksinde karşımıza çıkıyor. Ve ilginç, çok ilginç şeyler oluyor bu gecede. Bak bu gece daha da şeyler, dün başladı aslında ama bugün daha da enteresan şeyler oluyor. Ee, şimdi İngiltere'de hatırlayın, geçen ayın yani Ocak ayının son cuma günü, son cuma günü, şimdi Şubat'ın son cumasındayız. Bitti, Mart'a giriyoruz artık, bu gece bir Mart. Ee, Şubat'ın son günü cumadır. Bir ay önce tam maaş ödeme gününde İngiltere'de hatırlayın bütün birçok büyük bankanın e, sistemleri çöktü. Kimse para çekemedi, transfer yapamadı, hesaplarına erişemedi, bilmem bir sürü tantanalar oldu. Hatırlıyorsunuz değil mi? İşte konuşmuştuk da. Aynı şey bugün bir daha oldu. Ne oluyor kardeşim? Hatta böyle başlıklara bakıyorsun. İng- İngiltere'nin, Birleşik Krallığın e, bankacılık devleri e, e, maaş gününde teknik kesintiler yaşıyor diyor. Şimdi orada Lloyds Bank, ondan sonra Halifax, Nationwide, T S B, Bank of Scotland, ve First Direct. Bu bankaların şu anda sistemleri çökmüş durumda. Enteresan bir şey yani. Bu geçen ayda aynı e, maaş gününe denk getirilmişti. Acaba bu e, toplu ödemelerin yapılmasını böyle böyle şey mi yapıyorlar? Kısım kısım bir seferde olmasın diye bu kadar ciddi e, şeyler mi? Likidite sorunları mı yaşıyorlar? Maaş gününe bunlar denk geliyor. Bankacılık sistemi bir yerde patlayacak mı? Bir şey mi olacak? Şimdi hatta direkt oradan ilgili bir konuya bağlayayım. Aynı benzer durum. Çin'de Çin elli beş milyar dolar, bak rakama bak, devasa elli beş milyar dolarlık bir e, sermaye aktarımı yapacağını söyledik. Çin'deki e, büyük devlet bankalarına, altı tane devlet bankası var. Büyük Çin'in en büyük bankalarına durup dururken niye elli beş milyar dolar bir kurtarma paketi gibi paket açıklıyorsun? Yani bu ve bu ne, ilk ne zaman oldu bir, bir önce biliyor musun? iki bin sekiz krizinde yapmıştı bunu Çin. iki bin sekiz küresel finans krizinde buna benzer bir şey yapmıştı. Tabii bu kadar büyük bir para da değildi. Şimdi bunlar arka arkaya geliyor bankacılık sistemiyle alakalı. Hatta e, bu haberle ilgili bütün dünyada şu yorumlar yapıldı. Bankalar batıyor, Çin bankaları batıyor, büyük devleri batıyor. İşte Çin, o yüzden Çin hükümeti böyle bir e, şeye giderek devlet borçlanmasıyla, işte tahvil satışlarıyla, şunla bununla elli beş milyar dolar sermaye e, enjekte edecek bankalara. Yani başka zaten ne gelecek ki insan aklına? Herkes bunu konuşuyor. Şimdi bu haberin üzerine hemen bir hatırlatma, böyle biraz hafıza tazeleyelim. E, on iki Şubat tarihli bir haber Reuters'tan hatırlayalım. E, Çin rekor bir e, birleşmeye gidiyor, birleştirmeye gidiyor. Küçük bankalar arasında. Yani orada bu bankaların sayısı iki bin, iki bin tane ve bunların toplam piyasa değeri sekiz trilyon dolar ve bunlarla ilgili birleştirme, birleşmelere gidiyor. Rekor bir şey. Bunun anlamı ne? Son e, geçen seneden beri, yani iki bin yok bir, bir seneden daha önce iki bin yirmi üçten beri bir yöntem uyguluyorlar. Daha önce bu batak bankaları iki bin sekizde para akıtarak kurtarmışlardı ya. Bu sefer ne yapıyorlar? Daha büyüklere satın aldırtıyorlar. Banka birleşmeleri. Bank merger deniyor buna. Bu mergerlarla e, küçük bankaları büyüklere e, yediriyorlar. Battık, battığı gözükmüyor. Yani iflas değil de sanki diğeri onu şey devrolmuş, ona eklemlenmiş şeklinde. Bir sürü banka battı. Tamam mı? Hatta sadece bankalar değil. Yani Çin'de bakın sekiz yüz milyar dolar toplam sekiz yüz milyar dolarlık belediye tahvil temerrüdü var. Yani belediye tahvili Türkiye'de olmadığı için bize şey gelebilir.
Nasıl devlet, e, hükümet borçlanma senedi ya bu tahviller. Belediyelerin de var. Belediyeler de aynı banka gibi çalışıyor Çin'de. Başka ülkelerde de var. sekiz yüz milyar dolar temerrüt kısmı bu. Ödeyememişler. Çin'de bir sürü insan parasını alamayan, işte faiz, bunların vadeleri var ama faiz ödemelerini alamadı. Ee, buna göre kendilerini ayarlayan insanlar hepsi battı yani. Evlerini kaybedenler oldu. Ev tak. Çin'de korkunç bir kriz var ya. Hani Çin güçlü falan filan diyoruz da bu emlak krizi, ondan sonra bu gölge bankacılık krizi, ondan sonra bu artık küçük bankalardan şey, küçük bankacılık krizi, bir de onun da üstüne bu sefer büyük bankalar. Bak elli beş milyar dolar burada şey, Çin'in açıkladığı paket var. Yani muazzam bir şey oluyor. Bir e, şey var, çöküntü var. Hatta Amerika'da bile e, toplam bu belediye tahvillerinin borçlarının toplamı sekiz pardon dört trilyon do, e, dolarmış. dört trilyon dolarlık belediye borç piyasası, e, baş, başlığa bak. E, iklim iklim riskine uyanıyor diyor. Tamam, e, parantez içinde Trump'ın da yardımıyla diyor. Ona da orada şey yapıyor, bir gönderme, suçlama yapıyor. Neyse burada e, diyor ki e, normalde e, güvenli olarak e, göz önünde bulundurulan bu tahvillerin aslında e, Los Angeles'taki yangınlarla birlikte nasıl güvensiz olduğu, nasıl bunların temerrüde düşebileceği şeyi ihtimali dün gündeme geldi. Ve Los Angeles e, belediye tahvilleriyle, bel, şey, belediyesiyle ilgili S and P Global derecelendirme kuruluşu, kuruluşu da bunun notunu indiriyor. Yani riskli hale getiriyor. Yani bu da tabii işin bahanesi yani aslında böyle. Yani bu iklimle alakalı getirdikleri bu risk değişim falan filan dediği olay normalde insanların hayatını, havası, soluduğu nefesi ve suyu vergilendirme. Yani insan hayatını vergilendirme. Şimdi su zaten vergilendiriliyor yani birçok yerde ama soluduğumuz hava, nefes vergisi bu sefer gündeme geldi. Bu da ne? Karbon yasalarıyla birlikte, bu da iklim kanunlarıyla birlikte olan bir şey. Şimdi bütün aslında bu bunun için e, ortaya atılan bir gündem. Bu iklim değişikliği dediğimiz konu. Yani nefesimize kadar işte karbon vergisi dediğimiz olayla e, hayat vergisi, nefes alma, yaşama vergisi gibi e, bir şey. Çok önemli bir haber daha var. Hatta bu o kadar önemli ki ben bunu hafta içi yayınlarımdan bir tanesinde de söylemiştim. Tekrar hatırlatacağım. Abi bir tane e, araştırma yapılıyor, tamam mı? Bir anket şeklinde. E, e, bunu da e, Ampersand Incorporation e, isimli bir finansal kuruluş yapıyor ve küresel finans devlerinin liderlerine, tamam mı, yöneticilerine e, sorular soruyor. Böyle bir şey var. Yani böyle düşün işte büyük dev bankaların, dev finans kuruluşlarının yöneticilerine, böyle üst düzey yöneticilerine soruyorlar. Ve burada o sorular arasında alınan cevapta on, her on kişiden dokuzu, bak on kişi, on tanesinden dokuzu bankalardaki mevduatlarının güvende olmadığını düşünüyor. Bak konuşuyoruz ya bankacılık krizi. Bunu söyleyen kim abi? Bu, bu raporu? Bu direkt sistemin tepesindeki adamlar. on kişiden dokuzu bankacılık sistemindeki de, mevduat sistemlere güvenmiyor. Ve hatta şöyle devamında cümlede şu, büyüteceğim izleyicilerimiz de görsün. Ve bu on kişiden yedisi de mevduat davranışlarında değişikliğe gitmiş diyor. Yani mevduat davranışında değişikliğe gitti. Bunu biraz üstü kapalı yazmış. Yani banka mevduatlarında paralarını çekmişler. Güvenli kasalara çekmişler. Veya altın almışlar veya tahvil almışlar veya başka bir şey almışlar. Banka mevduatlarına güvenmeyip onda yedisi, ki onda yedisi de değildir. Onda, emin olun onda dokuzudur, belki onda onudur. Yani burada hepsi de açık açık söylememiştir. Bu ankete bu bilgiyi vermemiştir. Böyle enteresan şeyler oluyor. Şimdi Amerika'da e, F D I C var. Mevduat Sigorta Düzenleme Kurum, Kuruluşu. Oradaki bankacılık mevduatlarını falan işte sözde garantiye alan kuruluş. Tamam mı? Hatta hangi bankanın iflas edeceğine, el koyulacağına falan da karar veren böyle bir kuruluş. Şimdi buraya bununla ilgili bir işte haber yayınlandı. Diyor ki F D I C'nin diyor amacı e, bankacılık krizlerini, yeni bir bankacılık krizi olmasın, bunu önlemek. Ama diyor şu anda diyor e, Trump'ın hedefi oldu diyor. Donald Trump ve Elon Musk bu eleman falan çıkartıyor ya, iki milyon üç yüz bin kişiyi işten çıkaracağız falan muhabbeti var. Bir sürünü de çıkardı zaten. Şimdi orada da e, yüz yetmiş kişiyi, yüz yetmiş tane adamı işten atmışlar F D I C'de çalışan. Ondan sonra e, beş yüz kişiyi daha e, atacaklarmış. Ondan sonra ve yani bunu, bunu şey yapıyor. E, bu da işte bu kurumun yüzde on çal-, e, gü-, çalışma gücünün yüzde onunu alacakmış falan. Bu, bu buna bir şey olursa bunun suçlusu da yani bu yine küreselci medyadaki makalelerden e, Trump ve ekibi. Aslında arkada bir şey kaynıyor. Fokur fokur kaynıyor. Herkes birbirine çak-, çamur atıyor. Birbirine bok atıyor ve e, bu şeyin e, yani en başta aktardığım bu abi tesadüf olamaz ya. İngiltere'de ya niye, niye bugün yine çöktü? Ya geçen ay da aynısı oldu, bu ay da aynısı oldu ve bak ne diyor İngiltere bankacılık devleri bunu yapıyor ya.
Evet.
İnanılmaz bir likidite problemi var ve demek ki bu işte maaş ödeme günlerinde büyük para transferi yapamıyorlar. Bunu böyle günlere yaymak için ya da böyle bir şey bir yerde bankacılık sistemini kilitleneceği bir noktaya bir yerde varacağız ki bu sistemin başındaki adamlar mevduatlara güvenmeyip paralarını çektiklerini açık açık burada ifade ediyorlar. Korku endeksi de zaten bize bunu gösteriyor ve daha bir sürü enteresan şeyler oluyor. Türkiye boyutuyla da bak önümüzdeki iki hafta içerisinde diyorum ben.
Başlığa da onu yazdım. Çok büyük olaylar olacak diye. Yani bu ekonomik anlamda büyük bir depremin e, şeyini şu anda biz e, sarsıntılarını, öncü sarsıntılarını yaşıyoruz. Tamam mı? Hem piyasalarda ama bunun tabii jeopolitik anlamda da karşılıklarını biz göreceğiz. E, görmeye de başlıyoruz. İşte bak bu siyasi şovlar bilmem ne, e, Zelenski'ye atılan fırça falan. Tabii e, Ekonomist'in kapağı üzerinden de birazdan ayrıca bakacağız ona. E, çok acayip şeylerin geliyor olduğunu anlıyoruz. Dün yani Perşembe günü kapanışta e, Nasdaq özellikle çöküş, neredeyse çökme noktasına geldi. yüzde üç civarında bir yerde, iki doksanlarda falan kapa-, kapanışta çöküş noktası. Ondan sonra e, Asya borsaları tabii sabaha karşı oluyor bizim saatimizde. Japonya, Çin, Güney Kore, bütün bunlar yine yüzde üç ve üzerinde e, Asya endekslerinde yine çakılma, çöküş noktasına, yani yüzde beş zaten çöküştür. yüzde beşe geldi ama yüzde beşlere yaklaştı işte. Son bir haftadır kripto piyasalarında çöküş e, diyebileceğimiz düşüşler görüyoruz. Arka arkaya bütün bunlar geliyor ve önümüzdeki özellikle iki hafta çok dikkat diyorum. Bütün piyasalarda çok büyük, çok sert dalgalanmalar olabilir. Türkiye'deki döviz kurunda dahil olmak üzere, onu belki birazdan konuşuruz.
Gireceğiz.
Dolar T L kuru ile ilgili de çok e, e, önemli gelişmeler bence oluyor. Ondan sonra e, bir de bir dakika notlarıma bakayım. E, ha bir de çok önemli bir haber daha aktaracağım. Bütün bu jeopolitik meselelerin arkasında e, bunun bir göstergesi olarak çalışan bir altın krizi vardı. E, bir, epey, epey bir süredir devam ediyor. Tabii bu gümüşe de sirayet etti ama fiziki. Fiziki. Onunla ilgili en son gelişmeyi aktaracağım. Şimdi bu Amerika'da bu geride bıraktığımız hafta çok enteresan e, bir takım olaylar oldu. Orada Nevada'da, Nevada eyaleti tek e, eyalet şey olarak bir kanun var. Sadece orada geçerli olan kıymetli metallerin satışında nominal değerinin yüzde elli üzerine kadar yapılan satışlarda vergi muafiyeti var. Yani şu, şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki misal düz hesap söylüyorum. Altının fiyatı üç bin dolar ons fiyatı. Onu satan işte kuyumcu veya neyse işte o satıcı bunun üzerine bir sat, komisyon koyuyor ya para kazanmak için veya işte bir şeyse bir işçilik maliyeti şusu busu koyuyor ya. Bu maliyet yani üç bin dolarlık altını dört bin beş yüze kadar bile sat, karla satsa, yüzde elli karla bile satsa vergi ödemiyor. Muafiyeti var, tamam mı? Nevada Eyalet Meclisi'nde e, bu hafta şu görüşülüyor. Bu e, muafiyetin kapsamı genişletilsin. Yani yüzde ellinin de üzerine çıkarılsın görüşülüyor. Ve bunun üzerine aynı hemen ardından bu aynı hafta Washington'da e, şey göz, görüşüldü. Hatta bir makaleden e, istersen ekrana da verebilirsin. Onu da oradan da gösterebilirim. İzleyicilerimiz de bakabilir. Washington'da e, şeyde House Finance Committee, yani Temsilciler Meclisi Finans Komitesi şunu görüşüyor yirmi beş Şubat'ta. E, kıymetli metallerin e, vergi muafiyetlerini tamamen kaldırmakla ilgili bir yasayı görüşüyor. Ama oylamıyor ama bunu görüşüyor. Yani bu şeyin makalenin başlığı da bu. Physical gold and silver shortages grow. Yani fiziki altın ve gümüş e, kısıtlamaları e, şey büyüyor. Yani bu kıtlığı, kıtlık yani fiziki metal yok. Her yerde dondu. Her yerde durdurdular. Yani Asya'da, şurada, burada yani bu, bu şey sürekli gittikçe büyüyor. Tahminler bu sefer şeyle ilgili, bak başlıklara bakıyorsun. Mesela bir örnek, e, gümüş yüz doları ons fiyatı, gümüşün onsu yüz doları görür mü diye başlık atmış. Makalenin içerisine okuduğun zaman tahmini yapan ki işte ünlü bir e, yatırımcı Keith Neumer e, aslında diyor ki yüz otuz yüz otuzu da görür de biraz da böyle çekingence böyle söylüyor, anladın mı? Daha da üzerini bekliyor falan. Ama başka tahminlere yer vermiş yine makalede. bin dolar tahminlere yer vermiş. Bak yani bu kriz, külçe kriziyle alakalı bunun gidebileceği yerle ilgili bak yabancı medyadan e, aktarılan tahminleri aktarıyorum. O kadar e, bu noktaya varmış durumda bizim uzun süredir konuştuğumuz konular.
Evet.
Tabii şimdi burada e, senin şimdi şeye gelebiliriz Ferit. E,
Abi şu bu e, The Economist'ten önce bir e, bir hafta önceki mevzu da bir vereyim ekrana. E, arda arda vereceğim. Sen öyle yorumlarsın. Bakın şu e, bu Fransız dergisiydi. Diyorum ya, dünya nereye gidiyor? Hani nasıl bir siyasi atmosfer, nasıl bir liderlik anlayışı. E, ve burada e, bu hangiydi? Fransa'da Le Point dergisindeki kapak iki bin yirmi beş Yeni Dünya Düzeni. Özel sayısı bu.
evet.
Dünya düzenine yön verecek dört lider diyor ve Erdoğan da oraya e, koymuşlar. Dört lider diyor. Şimdi bu bir. Bundan sonra dur ya, hatta ben niye aldım onu, bir dakika. Bundan sonra The Economist de benzer bir kapak yaptı. Şöyle biraz büyüteyim. Bu da ilginçti. E, bu da bugünün gündemiydi aslında. Orada e, Carla, Corleone'ye değil mi? The Godfather'daki Don Corleone'ye e, benzetilmiş.
Evet.
Trump ve dünyanın küresel anlamda gücünü ele geçirmek için mafya benzeri bir savaş başladı mesajı da veriyor.
Evet.
Evet, şimdi başlayalım yorumlamaya kapağı.
Tabii. Yani tabii burada e, Don Corleone'ye benzetiyor ama e, Donald ya, Donald'ın Don'ını, yani burada mafya liderlerini böyle daha kısaltma isimler de vardır ya, Hey Don falan böyle. Yani filmlerde öyle şey yaparız. Burada Donald'ın Don'ı, Don'ın yeni dünya düzeni diyor. Donald'ın yeni dünya düzeni diye şey yapmış. Ee, bunu da tabii paylaşırken paylaşırken e, The Economist şöyle bir başlıkla paylaşıyor.
E, Twitter'da diyor ki mafyavari mücadele, e, küresel güç için, küresel güç için mafyavari mücadele başladı. Ve diyor e, bunun kuralları, bu mücadelenin kuralları da Amerika'ya uymuyor diyor. Ama diyor e, diğer ülkeler zaten diyor kanunsuz bir çağa kendilerini hazırladılar diyor. Diğer ülkeler dediği de arkada zaten göstermiş. Arkada Putin'in arkasında Putin yürüyor. Onun arkasında yakınlık sıralamasına göre Çin Devlet Başkanı Xi Jinping var. Onun arkasında e, Suudi Kral e, Muhammed Bin Selman var. Onun arkasında Tayyip Erdoğan var. Onun da arkasında Netanyahu var. İsrail e, baş, başkanı. Şimdi e, bu bunların ortak özelliği, ortak özelliği buraya koymuş. Hepsi otokrat liderler, tamam mı? Ama tabii burada bunun gö- bir gönderme yapıyor. Yani burada şimdi bunun niyetini okuyacaksak, bir niyet okumacılığı yapacaksak şöyle bir şey söylüyor bana göre. Bence şunu söylüyor. Şimdi bunların hepsinin ortak bir özelliği var. Mesela e, en arkadan başlayalım. Netanyahu Gazze'yi dövüyor. Tamam mı? Ee, Erdoğan henüz değil ama Suriye'de bu küreselcilerin yıllarca desteklediği ve şu anda işte Suriye'de rejim değişikliğiyle birlikte o gündeme gelen bir oluşum, işte oradaki e, Y P G e, veya S D G, daha genel ismiyle söyleyelim, S D G'nin e, oradaki Kürtlerin şeyini, e, yapısını orada tehdit eden, işte orası da orayı dövüyor veya potansiyel olarak döveceği bir yer var. Onun önünde Selman'ın döveceği kim var ve dövüyor diyelim. Yemen'i dövüyor. Ondan sonra Xi Jinping kimi dövüyor? Tayvan'ı dövüyor. Şimdi bak hepsinin bak bununla ilgili şey var. Ee, küresel bir ajanda var. Putin kimi dövüyor? O da Ukrayna'yı dövüyor. Ve küreselci politikanın e, şeyini, yaklaşımını biliyoruz. Rusya'ya karşı Ukrayna'yı destekliyor. Ee, Çin, Tayvan'a karşı, Çin'e karşı Tayvan'ı destekliyor. Ondan sonra Yemen'e kar, e, Suudi Arabistan'a karşı Yemen'le ilgili işte en azından yaptığı yayınlarda öyle gözüküyor. Sürekli Yemen'deki insani kriz, işte orada bir çatışmalı bir ortam falan, açlık şu bu. Sürekli bunu izliyoruz. E tabii Suriye'deki yapıyla ilgili tavrını da biliyoruz Türkiye'ye karşı. E, Netanyahu'nun da işte Gazze'ye e, olan o saldırıları esnasında o küreselcilerin de enteresan bir şekilde e, Netanyahu hükümetine aldığı bir tavır vardı. Yani bunu da kapağa yansıtmış. Diyor ki bu ülkeler diyor kanunsuz bir çağa kendilerini zaten hazırladılar diyor. Ve yani burada çok ciddi böyle anayasal ana kendi anayasalarına da uymayan, ondan sonra kanunsuz işleri bu saatten sonra iyice ayyuka çıkacağını söylüyor aslında e, The Economist. Mesela ben burada Türkiye açısından baktığım zaman da acaba e, şöyle bir tabii soru işareti, bir senaryo yazıyorum ben burada. E, bir olasılık olarak şimdi şu anda Türkiye'de herkesin konuştuğu Abdullah Öcalan'ın yaptığı, daha doğrusu yazdığı mektubu okudular. Bir açıklaması var. İşte P K K'yı feshedin, şudur budur falan diye. Yani bununla ilgili tabii ki insanlar öfkeli. Yani bir terör örgütünün lideri, terörist başının ondan sonra e, çıkıp bu açıklamasının okunması falan tabii bir sürü tepkiye şey oldu. Hatta bu süreci baltalayacağız diyerekten e, birçok böyle şey başlatıldı. Sosyal medyada da e, Zafer Partisi'nin sloganı olarak işte bu süreci baltalayacağız falan diye Türkiye'yi federasyonlaştırmayacağız. E, bu şu anda ama alınmış tabii e, belli ki bir karar var. İşte Devlet Bahçeli bunu ön plana çıkarmıştı ama Devlet Bahçeli şu an ortada yok. Ve şu anda öldü mü, e, ölmedi mi bir sürü, bir sürü bir dedikodular dönüyor. Tamam mı? Herkes bunu konuşuyor. İyi de kardeşim böyle bir ortamda Devlet Bahçeli'nin ortaya çıkıp ben ölmedim demesi gerekmez mi? Yani böyle bir şey. Yani burada e, devletin işte bir tarafta federasyonla alakalı anayasaya şu an uymayan bir durum yani. Birileri böyle bir karar vermişse eğer, birileri de bunun karşısında çıkıp e, bir takım kanunsuz bir dev, döneme mi gireceğini işaret ediyor? Bunu mu ima ediyor acaba diye soruyorum. Ve aynı şekilde yani Tayvan ve e, şey arasında, Çin arasında bir gerilimin başlayacağını mı işaret ediyor falan böyle. Çünkü kanunsuz bir çağa diyor girdik diyor. <laughs> Bu saatten sonra bunlar kendilerini bunu hazırlamıştı. Kanunsuz şeyler yapacaklar. Yani bir karmaşaya sanki bir de kırmızı bir kapak koymuş böyle. Ee, burada sadece Donald Trump'ı ayırmış onlardan. Hem ön, en ön, plan, ön plana koymuş hem de gömleği beyaz. Yani o kırmızı fondan onun gömleği etkilenmemiş. Diğerlerinin hepsi ama o kırmızıdan etkilenmiş. Böyle genel bir e, baktığımda böyle kaba bir e, yorum e, yapabilirim. Bir okuma yapabilirim bu kapakla alakalı. Aynı benzer bir şey de şey de koymuş yani Le Point de koymuş. Yani bunlar işte dünyanın despotları, kabadayıları, diktatörleri, kanunsuz adamları falan diye bir kapak yapmış yani.
Evet.